Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Et-Terğib ve Terhib isimli hadis kitabımızın birinci ciltini okuyoruz ve adabına uygun olarak abdest alma bölümünde 21. hadis-i şeriften devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Bize bu hadis-i şerifi Salebe babası İbbad'dan naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu hadisi o kadar çok söyledi ki adedini şaşırdım, sayamadım. Abdestini güzelce alan, su çenesinden akıncaya kadar yüzünü yıkayan, sonra su dirseklerine ulaşıncaya kadar kollarını yıkayan, sonra su topuklarından akıncaya kadar ayaklarını yıkayan, sonra kalkıp namaz kılan herkesin geçmiş günahları mutlaka affedilir. 22. hadis-i şerif Ebu Malik el-Eş'ari, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Temizlik imanın yarısıdır. Elhamdülillah demenin sevabı ahirette mizanı doldurur. Subhanallah ve elhamdülillah da doldururlar veya yerle gök arasını doldurur. Namaz, kötülüklerden koruyup doğruya götüren bir nurdur. Sadaka ve zekat, kişinin Müslümanlığına delil ve alamettir. Sabır, selamete götüren bir ziyadır. Kur'an, kendisiyle amel edenin lehinde, amel etmeyenin aleyhinde delildir. Herkes sabahleyin evinden çıktığında, sanki yaptığı işler karşılığında kendini satıyor gibidir. Allah'a itaat eden kendini kurtarır, şeytana uyan kendini helak eder. Adabına uygun olarak abdest alma konusu 23. hadis-i şerif Amiroğlu Ukbe radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Abdestini noksansız alıp sonra ne söylediğini bilerek namaz kılan her Müslüman, annesinden doğduğu gün gibi günahlarından tertemiz olur.
24. Hadis-i Şerif Ali bin Ebi Talip, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Zor durumlarda eksiksiz abdest almak ve cemaatle namaz kılmak için yürüyerek camiye gitmek ve vakitlerinden önce hazırlanıp namazı beklemek günahları tertemiz yapar. Terğib ve Terhib hadis kitabımızda adabına uygun olarak abdest alma bölümündeyiz. 25. hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Size Allah'ın günahları sileceği ve dereceleri artıracağı amelleri göstereyim mi? Ashab, evet göster ya Resulallah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, zor durumlarda abdesti noksansız almak, camiye giderken çok adım atmak ve bir farz namazı kıldıktan sonra diğer farz namazı beklemek. İşte bu ribattır. İşte bu ribattır. İşte bu ribattır. Yani Allah yolunda beklemedir. İbn-i Mace ve yine sahihinde İbn Hibban, Ebu Said el-Hudri'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmişlerdir. Allah'ın hataları sildiği, sevabı çoğalttığı ve günahları bağışladığı amelleri size söyleyeyim mi? Ashab, söyle ya Resulallah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, zor durumlarda abdesti noksansız almak, camiye giderken çok adım atmak ve bir namazı kıldıktan sonra öbür vaktin namazını beklemek. İşte bu savaşmak gibi sevaptır. 26. hadis-i şerif Hazreti Ali'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kim çok soğuk bir havada abdesti noksansız alırsa ona iki kat sevap verilir buyurduğunu rivayet etti. Abdesti adabına uygun olarak alma konusu 27. hadis-i şerif İbn Abbas radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi.
Bu gece bana Rabbim tarafından bir melek geldi. Ey Muhammed! Gökte bulunan meleklerin hangi hususta tartıştıklarını biliyor musun? Dedi. Ben de, evet biliyorum. Onların mücadele ettiği şeyler, günahları ortadan kaldıran ve dereceleri yükselten amellerle, camiye giderken atılan adımların, soğuk sabahlarda tam olarak alınan abdestin ve bir namazı kıldıktan sonra öbür namazın vaktini beklemenin sevabını yazmaktır dedim. Kim bunlara en güzel şekilde devam ederse, iyi hal ile yaşar, iyi hal ile ölür, günahlarından annesinden doğduğu gün gibi tertemiz olur. Konumuzla ilgili 28. hadis-i şerif, Übey bin Ka'b radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Kim abdest azalarını bir defa yıkarsa, bilsin ki bu abdeste kaçınılmaz bir görevdir, yani farzdır. Kim iki defa yıkarsa, sevabı iki kat verilir. Kim de üçer defa yıkarsa, bu abdest benim ve benden önceki peygamberlerin abdestidir. 29. hadis-i şerif Osman bin Affan radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Kim abdesti Allah'ın emrettiği gibi alırsa, farz namazlar aralarındaki günahlara kefaret olur. Adabına uygun olarak abdest alma bölümünün 30. ve son hadisi Ebu Eyyub radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i şöyle buyururken işittim dedi. Kim emredildiği gibi abdest alır, namaz kılarsa geçmişte yaptığı kötü işleri bağışlanır. İbn Hibban'ın sahihinde geçmiş günahları bağışlanır şeklinde son tarafı söylenmiştir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımız birinci ciltteyiz ve devamlı abdest alma ve abdest yenilemenin faziletiyle ilgili konuda birinci hadis-i şerif Sevban radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi.
Doğru ve dürüst olun. Zira her şeyi tek tek elbette yapamazsınız. En hayırlı amelinizin namaz olduğunu bilin. Yalnız kamil mümin devamlı abdestli durur. İbn Hibban sahihinde Ebu Bilal'in dışında bir başka tarikten rivayet ettiği hadisin baş tarafında şöyle demiştir. Sözünüzde ve işinizde doğru olun ve orta yolu takip edin, itidalli olun. Sizin en hayırlı ameliniz namazdır. Devamlı abdest alma bölümü 2. hadis-i şerif. Rabia el-Cüreşi'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Doğru ve dürüst olun. Doğru olmanız ne kadar iyi. Daima abdestli olun. Zira sizin en hayırlı ameliniz namazdır. Yerden sakınınız. Çünkü o sizin ananızdır. Üzerinde iyi ve kötü kim ne amel yaparsa ahirette şahitlik yapacaktır. Konuyla ilgili 3. hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Ümmetime zorluk vermeyecek olsaydım her namaz için abdest almalarını ve her abdest alırken de misvak kullanmalarını emrederdim. Dördüncü hadis-i şerif Abdullah babası Büreyde'den şöyle dediğini rivayet etti. Bir gün sabahleyin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'e seslenerek, "Ey Bilal, ne yaptın da benden önce cennete girdin? Dün gece cennete girdim, önümde senin gürültünü duydum" dedi. Bilal de, "Ya Resulallah, her ezan okuduğumda 2 rekat namaz kıldım. Abdestim her bozulduğunda yeniden aldım" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, işte bunun için girdin buyurdu. Beşinci hadis-i şerif Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim abdestli iken abdest alırsa 10 sevap yazılır buyurdu dedi. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımız 1. ciltteyiz. Abdest alırken besmeleyi kasten terk etmemek bölümü. 1. hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Abdesti olmayanın namazı olmaz. Abdest alırken besmele çekmeyenin abdesti olmaz dedi.
Diğer bir rivayet, Rabah bin Abdurrahman nenesinden, nenesi de kendi babasından, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken besmele çekmeyenin abdesti olmaz buyururken işittim dedi. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabında birinci ciltte misvak kullanmanın fazileti bölümündeyiz. Birinci hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Ümmetime zorluk vermemiş olsaydım, her namazla birlikte misvak kullanmalarını emrederdim. Diğer bir kaynakta, onlara her abdest alırken misvak kullanmalarını emrederdim şeklinde rivayet edilmiştir. İkinci hadis-i şerif, Hazreti Ali'den, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetime zorluk vermemiş olsaydım, her abdestte misvak kullanmalarını emrederdim buyurdu dedi. Üçüncü hadis-i şerif, Zeynep binti Cahş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetime zorluk verecek olmasaydım, her namazda abdest aldıkları gibi misvak kullanmalarını emrederdim buyurdu dedi. Bir başka rivayette Abbas, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası şöyle rivayet ediyor hadisi. Ümmetime zorluk verecek olmasaydım, her namazda abdest almalarını söylediğim gibi misvak kullanmalarını da söylerdim. Ayşe'den gelen bir rivayet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem misvağın üzerinde o kadar durdu ki bu konuda ayet indirileceğinden korktum demiştir. Yine dördüncü hadis-i şerif, annemiz Ayşe'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Misvak, Rabbin rızasını kazandırır ve ağzı temizler. Misvak kullanmanın faziletiyle ilgili hadisler. Beşinci hadis-i şerif, Ebu Eyyub radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Şu dört şey peygamberlerin sünnetlerindendir. Sünnet olmak, koku sürünmek, misvak kullanmak ve evlenmek. Altıncı hadis-i şerif, Abdullah İbni Ömer, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Misvak kullanın. Zira misvak ağzı temizleyen ve Rabbin rızasını kazandıran bir alettir.
Şureyh bin Hani der ki, Hazreti Ayşe'ye, Hazreti Peygamber evine girdiğinde ilk önce ne yapardı diye sordum, misvak kullanırdı dedi. Konuyla ilgili 8. hadis-i şerif, Halidoğlu Zeyd el-Cüheni, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir namaza misvak kullanmadan çıkmazdı dedi. 9. hadis-i şerif ise Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geceleri 2 rekatta bir selam vererek teheccüd namazı kılar, her selam verişinde misvak kullanırdı dedi. Misvak kullanmanın fazileti konusu 10. hadis-i şerif, Ebu Ümame, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Misvak kullanınız. Zira misvak ağzı temizleyen ve Rabbi razı eden bir alettir. Cebrail her gelişinde bana misvak kullanmayı tavsiye etti. Öyle ki bana ve ümmetime farz kılınacağından korktum. Ümmetime zorluk vereceğinden korkmamış olsaydım, misvak kullanmalarını farz kılardım. Ben o kadar çok misvak kullanırdım ki, dudaklarıma iz yapmasından ve dişlerimin aşınacağından korkardım. Misvak kullanmanın faziletiyle ilgili hadis-i şerifler, 11. hadis-i şerif, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Ben o derece misvak kullanmak ile emredildim ki, misvak hakkında bana Kur'an veya vahiy ineceğini sandım. İmam Ahmet de şöyle rivayet etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana misvak kullanmak o derece emredildi ki, bu konuda bana bir vahiy gönderileceğini sandım dedi. 12. hadis-i şerif. Eska oğlu Vasile, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben misvak kullanmakla o derece emredildim ki, üzerime farz kılınacağından korktum buyurdu dedi. 13. hadis-i şerif, Ümmü Seleme, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini bize aktardı. Cebrail misvak kullanmayı bana o kadar tavsiye etti ki, azı dişlerimden endişe ettim.
14. hadis-i şerif yine annemiz Hazreti Ayşe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin misvak kullanmaya o kadar devam ettim ki misvağın ağzımdaki dişleri etkileyeceğinden korktum buyurduğunu söyledi. Bezzar da Enes'ten rivayet ettiği lafızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana misvak o kadar emredildi ki dişlerimin döküleceğinden korktum buyurdu. 15. hadis-i şerif misvak kullanmakla emredilen Hazreti Ali, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Bir kul misvak kullanır, sonra kalkar namaz kılarsa, arkasından bir melek kalkar, okuduğu Kur'an'ı dinler ve ona yaklaşır. Ya da Resulullah buna benzer bir kelime söyledi. Öyle ki melek ağzını o kişinin ağzına yaklaştırır. Bu kulun ağzından çıkan Kur'an-ı Kerim meleğin karnına girer. Öyleyse Kur'an okumak için ağızlarınızı temizleyiniz. Misvak kullanmanın faziletiyle ilgili 16. hadis-i şerif, annemiz Hazreti Ayşe'den Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Misvak kullanarak kılınan namazın fazileti, misvak kullanmadan kılınan namazdan 70 kat fazladır. 17. hadis-i şerif İbn Abbas'tan, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Misvak kullanarak kıldığım 2 rekat namazı, misvak kullanmadan kıldığım 70 rekat namaza tercih ederim. Konuyla ilgili sonuncu 18. rivayet, Cabir radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Misvak kullanarak kılınan 2 rekat, misvaksız kılınan 70 rekat namazdan daha faziletlidir. Et-Terğib ve Terhib hadis kitabımızda 1. ciltteyiz ve abdest alırken yıkanacak yerleri iyice yıkamak ve parmakları hilallemek bölümündeyiz. 1. hadis-i şerif Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanımıza gelerek şöyle buyurdu. İyice yıkayan ümmetlerim ne iyi insanlardır.
Ashab, bunlar kim ya Resulallah diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Abdest alırken iyi yıkayanlar, yemek yiyince iyi yıkayanlardır. Abdestteki iyi yıkama, ağzı, burnu iyice yıkamak ve parmakların arasında kuru yer bırakmamaktır. Yemekteki iyi yıkama ise dişler arasında kalan yemekleri temizlemek şeklinde olur. Zira insanın yanında duran iki melek namaz kılanın dişleri arasında yemek görürlerse hiç hoşlanmazlar. Konuyla ilgili ikinci hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iyice yıkayın, zira bu temizliktir. Temizlik imana götürür. İman da müminle birlikte cennettedir buyurduğu rivayet edildi. Üçüncü hadis-i şerif Vasile radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kim parmakları arasını suyla iyice yıkamazsa kıyamet gününde Allah ateşle yıkar buyurduğu rivayet edildi. Dördüncü hadis-i şerif Abdullah İbni Mesud, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin siz abdestte parmaklarınızın arasını ya iyice yıkarsınız ya o parmakları cehennem ateşi yıkar buyurduğunu rivayet etti. Beşinci hadis-i şerif Tabarani Kebir'de mevkufen yapılan bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beş parmağınızı iyice yıkayın ki Allah aralarına cehennem ateşi doldurmasın buyurdu. Altıncı hadis-i şerif Ebu Hureyre radıyallahu anh der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest alırken topuklarını yıkamayan birini görünce yazık o topuklar ateşle yıkanacak buyurdu. Yedinci hadis-i şerif başka bir rivayet Ebu Hureyre bir kaptan abdest alan bir cemaat görünce abdesti noksansız alın zira ben Ebul Kasım'ın Allahümme salli ala seyyidina Muhammed yazık abdest alırken kuru kalan topuklar ateşle yıkanacak buyurduğunu işittim dedi. 8. hadis-i şerif Tirmizi de Ebu Hureyre'den şöyle rivayet etmiştir. Yazık o topuklar ateşle yıkanacak. Başka bir rivayette ise yazık abdest alırken kuru kalan topuklar ve ayakların altları ateşle yıkanacak buyurdu.
9. Hadis-i Şerif Ebul Heysem der ki, abdest alırken ayaklarımın altı kuru kalmış. Bunu gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ebel Heysem, ayaklarının altını yıka buyurdu. 10. Hadis-i Şerif Abdullah bin Amr, Allah kendisinden razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdestte topukları yıkamayan bir cemaati görünce, yazık, abdest alırken yıkanmayan topuklar ateşle yıkanacak, abdesti tam alın buyurdu dedi. 11. Hadis-i Şerif Ebu Ravh el-Külâi şöyle rivayet ediyor. Hazreti Peygamber namaz kıldırdı ve bu namazda Rum suresini okudu. Bu surenin bazı yerlerini karıştırdı. Bunun üzerine abdestsiz olarak cemaatimizle namaz kılan bazı kimseler yüzünden şeytan kıraatimizi karıştırdı. Namaz kılacağınız zaman abdesti tam alın buyurdu. 12. Hadis-i Şerif bir başka rivayet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir ayette tereddüt etti. Namazı bitirince bizimle beraber namaz kılan sizden bazı kişiler abdesti eksik alıyorlar. Bizimle namaz kılan abdesti tam alsın buyurdu. 13. Hadis-i Şerif Rafi oğlu Rifa'a der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında otururken şöyle buyurdu. Allah'ın emrettiği gibi abdesti noksansız almayan kimsenin namazı eksik kalır. Abdest alırken kollarını dirseklerine kadar yıkar, başını mesheder ve ayaklarını topuklarına kadar yıkar, böylece güzelce abdest almış olur. Mevlamız, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiği gibi ibadet edebilmeyi bize nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.